Evet, soru çözümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki sistemde B noktasına bir buçuk kilonewtonluk bir kuvvet uygulanmaktadır. Sistem dengedeymiş. Sistem B C ve B D ipleriyle bir A noktasındaki küresel mafsal tarafından desteklenmektedir demiş. B C ve B D iplerindeki çekme kuvvetlerini hesaplayınız ve A noktasındaki küresel mafsalın tepki kuvveti bileşenlerini bulunuz demiş bize. Şimdi öncelikle bir kuvvetlerimizi vektör olarak yazalım. Burada vektörel e, analiz yapmak daha iyi olacak gibi duruyor benim için <laughs> en azından. Şöyle F vektörümüz, F'i vektör olarak yazarsak nedir? bin beş yüz J Newton diyebilirim değil mi? Eksi bin beş yüz J Newton. F A için ne diyeceğim? Şöyle diyeceğim. A X I artı A Y J artı A Z K. T C için şöyle şöyle diyeyim ben. Bakın arkadaşlar, şurada ne var benim? T C var değil mi? Şurada da ne var? T B var. Pardon, T D diyelim. T D, evet. T C için şunu yazabilirim aslında. Bakın arkadaşlar ne yazacağım. Şimdi A C'miz ne kadar? altı metre. B A'mız da altı metre olduğuna göre ve hangi düzlemdeyiz? X, Z düzlemindeyiz. Açılar kırk beş derece olduğuna göre şöyle bir şey yazabiliriz. sıfır nokta yedi yüz yedi i baktığım zaman eksi z ekseninde kaldığı için eksi sıfır nokta yedi yüz yedi K Newton diyeceğim. Güzel. Şimdi T D için T D için de konum vektörü üzerinden ilerleyeceğim. Yani T D'nin şiddeti çarpı R B D konum vektörü bölü R B D konum vektörünün şiddeti diyeceğim. Buradan bulabiliriz aslında. İşte bakın B noktasının koordinatlarını yazıyorum. X sıfır, Y'si de sıfır, Z'si kaç? altı metre. D noktasının koordinatları X'i ne kadar? Gördüğümüz gibi eksi üç metre. Y'si ne kadar? dört metre. Z'si de sıfır. R B D'yi ben burada yazarsam R B D ne olur? D'den B'yi çıkaracağız. Eksi üç i artı dört j eksi altı k metre olur. Güzel. Şimdi gelelim T D vektörümüzü yazmaya. T D vektörümüz T D'nin şiddeti çarpı konum vektörümüz neydi bizim? Eksi üç i artı dört j eksi altı k bölü eksi üçün karesi artı dördün karesi artı eksi altının karesi dedik ve karekök içine aldım. Buradan T D vektörünü ne buluruz?
Şöyle bir şey bulabiliriz. Eksi sıfır nokta otuz sekiz T D I artı sıfır nokta elli bir T D J eksi sıfır nokta yetmiş yedi T D K. T D K gibi oldu. Çok komik. Kötü espri olduğunu biliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi ne diyeceğim? Toplam F eşittir sıfır diyeceğim. Vektör olarak e, dengede ise e, sistem vektör olarak kuvvetlerde sıfır olmalı. O yüzden F eşittir şöyle F artı F A artı T C artı T D eşittir sıfır diyeceğim. Şimdi baktığımız zaman i'leri, j'leri, k'ları kendi arasında toplayacağız burada. İ'leri aldım. Ne var? Şöyle A x'imiz var. Artı sıfır nokta yedi yüz yedi var. yedi yüz yedi T C var. Sonra efendim söyleyeyim. Eksi sıfır nokta otuz sekiz T D var. Başka bir şey var mı? Yok. Güzel. Gelelim J'leri yazmaya. Neyimiz var burada J'lerde? Eksi bin beş yüzümüz var. F kuvvetinden gelen. F A'dan gelen A Y'miz var. T C'de zaten J yok. T D'den gelen neyimiz var? Artı sıfır nokta elli bir T D'miz var. Parantez kapattım. J. Alta devam ediyorum arkadaşlar. Ben şurayı bir şöyle ayırayım da kafa karışıklığı yaşanmasın. <clears throat> Güzel. Şimdi artı dedik. K'lara bakacağım. A Z'miz var. T C'den gelen eksi sıfır nokta yedi yüz yedi T C'miz var. T D'den gelen de yine eksi sıfır nokta yetmiş yedi T D'miz var. K. Ne olacak? Eşittir sıfır olacak. Baktığımız zaman burada çözebileceğimiz bir denklem var mı? Hayır. Tek başına çözebileceğimiz bir denklem yok. Ne yapacağım ben? A noktasına göre moment alacağım. A noktasına göre moment almadan önce şöyle bir şey yapalım. Denklemlerimizi bir kenara yazalım da gene kenarda dursun. Şurayı ben bir sileceğim arkadaşlar. İşe yaramayan yerleri ben bir sileyim. Devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir denklemler yazacağım arkadaşlar ben. A X artı sıfır nokta yedi yüz yedi artı i'li e, katsayı alıyorum. Eksi sıfır nokta şöyle T D'yi yazmayı unuttuk. Pardon, T C'yi yazmayı unuttuk. sıfır nokta otuz sekiz T D eşittir sıfır. Sonra J'den gelen A Y artı sıfır nokta elli bir T D eksi şöyle direkt bin beş yüz karşıya atalım. bin beş yüz diyelim.
A Z eksi sıfır nokta yedi yüz yedi T C eksi sıfır nokta yetmiş yedi T D eşittir sıfır. Güzel. Şimdi A noktasına göre moment alacağım. M A eşittir sıfır. Burada vektör olarak alacağım momentlerimi. Ne diyeceğim? R A B çarpı A noktasına göre moment alıyorum ya, şöyle konum vektörü çektiğim zaman R A B konum vektörü çektiğim zaman e, hep her kuvvetin momentini hesaplamış olurum. O yüzden şöyle e, tek bir parantez e, içinde yazıyorum. F artı T D artı T C olur. Bu da ne eşittir? sıfır eşittir. Yani R A B ne burada? altı K sadece, evet. altı K çarpı burada da arkadaşlar yazarsanız burada F artı T D T C, buradan da bir denklem elde edeceksiniz. Devam etsek mi diye düşündüm de. Hadi devam edelim ya. Eksi bin beş yüz J eksi sıfır nokta otuz sekiz T D I eksi sıfır nokta elli bir T D J eksi sıfır nokta yetmiş yedi T D K artı sıfır nokta yedi yüz yedi T C I A eksi sıfır nokta yedi yüz yedi T C K olur. Buradan arkadaşlar işlemleri yaparsınız. Yani uzun uzadıya sırf size de e, işlem anlatmak istemiyorum şu an. Yaptığınız zaman T D'yi, tabi ben de bir işlem hatası e, yapmadıysam <laughs> iki bin dokuz yüz kırk bir nokta on sekiz Newton bulacaksınız. A X yaklaşık olarak sıfır gelecek. T C'de bin beş yüz seksen nokta seksen üç Newton. A C'de üç bin yüz doksan yedi nokta sıfır altı Newton gelecektir. Siz gene işlemleri yapın. Baktınız çok eminsiniz. E, benden farklı bulduğunuz zaman sonuçtan çok eminsiniz. E, yazın. Gene emin olmasanız da yazın arkadaşlar. Yine e, tekrar çözüp kontrol ederiz.